Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Ben evleri toparladım, süpürdüm. Şimdi birazdan toz alacağım arkadaşlar. Bunun öncesinde bir video başlatmak istedim. Uzun bir süredir video çekemiyorum. Söylemiş olduğum gibi Ramazan yoğunluğu malum. O yüzden bugün buraların tozunu alırken bir video başlatmak istedim arkadaşlar. Sizler nasılsınız arkadaşlar bu arada? Keyifleriniz nasıl? Oruçlarınız nasıl geçiyor? Ramazan'ın, orucun bitmesine de çok az bir zaman kaldı. Bu hafta pazar, Allah izin verirse bayramın birinci günü arkadaşlar. Şimdiden bayramınız mübarek olsun hepinizin. Öyle bugün böyle bir video başlatmak istedim arkadaşlar. Hem sohbet edelim hem de işimizi yapalım. Bugün ben davete gideceğim arkadaşlar. Yemek sıkıntım yok. O yüzden sabahtan evleri toparladım. Sonra kızımı falan uyuttum. Birkaç işim vardı. Çamaşır falan katladım arkadaşlar. Sonra da evi süpürdüm. Buralar tozlanmış. Buraların tozunu alıyorum. Yani bugün yapıyoruz. Ertesi gün tekrardan yine aynı oluyor arkadaşlar. Ev işleri bu şekilde maalesef. Yani temiz kalmıyor. Şimdi aynasının tozunu alalım.
Bu organizeri de yeni aldık arkadaşlar. Miray'ın kalemlerini yerleştirmesi için. Kendi istedi yani. Bunlar da o belki görmüşsünüzdür internette çantalı bir şekilde satılıyor bu kalemler 36 48'li işte 100'lü falan. Bizim aldığımız herhalde 48'liydi. Bu şekilde bunlar da farklı yerlerden aldı. Bunlar böyle durmadı bu şekilde. Bunlar da bu şekilde yerleştirdi, değerlendirdi. Güzel, bayağı kalemlerini toparladı arkadaşlar. Burada da diğer kalemleri var. Bu şekilde stickerları, not kağıdı. Hadi şimdi burayı silelim arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi bugün davetliyim. Buraları tozunu alayım. Bugün temizlik günüydü. Bitirelim buraları arkadaşlar. Kardeşimin evine davete gideceğim. Öyle Ramazan'ı da bitirdik. Allah'ım tekrar nasip etsin inşallah. Hepimize. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Güzel bayramlar geçirirsiniz inşallah. Hepiniz. Bayramdan sonra daha aktif olacağım inşallah. Söylemiş olduğum gibi Ramazan'da yoğunluk olduğu için uzun video atamadım arkadaşlar. Genellikle kısa videolar attım. Short videoları.
Bu arada kanalıma abone olmayanlar varsa destek için abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yeni izleyenler varsa kanalımızı büyütmek için sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Burayı unuttuk. Burası da tamam. Aslında çekmece içleri falan da yerleşecek. Ama onu da Miray'la yaparım çünkü atılacak şeyler var. Hangisi atılacak, hangisi atılmayacak bilmediğim için onları Miray'la yaparım genelde. Bu tarafı almamıştım. Burayı da alayım. 3 kapaklı bu dolap. O aynalı yeri. Yanda da 2 tane böyle kulplu yerleriyle beraber. Ben bir de buraya hurcun içine nevresim takımlarını falan koyuyorum. O yüzden yeterli gelmiyor. Orta bölmeye yani bu şekilde. Burada hurcun içinde pikeler falan var işte. Hurcun içinde kapattım öyle. Yine burada Aylin'in kıyafetleri, Miray'ın kıyafetleri. Burada normal gündelikte giydiği kıyafetleri Miray'ın. Buralarda dağınık, hatta yerleştirecek orayı. Yeterli olmadığı için bunu buraya getirdim arkadaşlar. Çamaşırları yerleştireceğim. Burayı da düzenleyeyim. Temizlerken bir yandan. Bu arada bunu da göstermemiştim size. Önceden denk geldi. Şimdi göstereyim. Bunu da kayınvalidem örmüş arkadaşlar. Şurada göstereyim de net belli olur. Aylin için kayınvalidem örmüş. Ama bu sene sanki biraz büyük geldi. Bir de hani sezonuna denk gelmedi. Havalar bu kadar hani soğuk kalmadı, öyle söyleyeyim. Bu sene giydiremem zaten büyük. Ama Allah nasip ederse seneye inşallah giydiririm. Böyle eline sağlık. Baya güzel olmuş.
Böyle arkadaşlar. O zaman dolabı yerleştirmeye geçeyim ben. Videomuzun devamında görüşelim. Buraya örgü yelektir, cekettir. O tarz şeylerini koyuyorum arkadaşlar. Bunu da yine bir bu Miray'ın. Onda da giydirdim. Eteği de var bunun. Bir babamın arkadaşının hanımı örmüştü. Yani yengem örmüştü. Öyle hediye etmişti. Öyle etekli, yelekli takım. Ona da teşekkür ediyorum yine buradan. Burada şapkaları yine. Fazla soğuk kalmadı ama bunları şimdilik böyle yerleştireceğim. Bayramdan sonra havanın durumuna göre kaldırırım arkadaşlar. Şimdilik bu şekilde yerleştireceğim hepsini bir araya. Bunlar da yine şapkaları. Ama Miray'ın şapkaları bunlar. Miray'dan kalanlar. Böyle. Ben hani ipi bozuk çıkmadığı sürece, yıkarken yıpranmadığı sürece genelde hani muhafaza ediyorum arkadaşlar. Böyle saklamıştım zaten giydiririm diye. Bu şekilde bunlar da. Seneye bunlar büyük ihtimal küçük gelecek. Ama yine de giydi yani. Bu da yine böyle bir takımı. Üst kısa ceket. Altı da bu şekilde etek. Ama ben bu kemerini çıkartacağım. Bu kemeri hoşuma gitmedi. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da teyzem göndermişti. Çamaşırları katlamıştım ama dolap dağınık olduğu için yerleştiremiyordum bir türlü. Bu dolabın içi temiz arkadaşlar. Hani silmiyorum şu an ama temizledim ben bu dolabın içini. Şu an direkt yerleştiriyorum o yüzden.
Böyle idare edeceğiz bir süre. Büyük ihtimal tek çocuk odası olduğu için büyük bir dolap yaptırırım veya alırım. Aylin de bu odaya geçtiği süreçte. Şimdilik dediğim gibi bunu getirdim. Bu rahat oluyor arkadaşlar. Hani bölme bölme oluyor. Diğer iki tane çekmece vardı. Onları kilere koymuştum. Onu demiştim işte önceki videoda. Onlarda iki çekmece olduğu için iki büyük çekmeceydi ama çok karışıyordu arkadaşlar. Karıştığı için de nasıl diyeyim, zor oluyordu yani. Hepsi birbirine karışıyordu. Burada hiç yoktan normal günlük giyeceği, evde giyeceği, dışarıda giyeceği ayrı ayrı konuluyor. O yüzden sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Böyle düşündüm. İdareten yapılana kadar, olana kadar. Burası da bayağı dağınık. Artık yaz geldi. Miray buraları çok dağıtıyor arkadaşlar. Tişört giyme zamanı geldiği için hangisini giysem, hangisini giysem okul döneminde bir de formaları kaldırdılar artık biliyorsunuz. Hani tekrardan forma sistemi geldi ama bu sene bilmiyorum hiçbir zorlama yapmadılar. Yine normal kıyafetle gidiyorlar arkadaşlar, bilmiyorum. Burayı da düzenleyeyim. Onun çamaşırlarını da koyayım.
Ayarlayayım arkadaşlar. O zaman videomuzun devamında görüşelim. Ben buraları bir katlayayım düzgünce yerleştirirken videoya devam ederiz arkadaşlar.
Anne, bunun adı ne? Acaba bu ne? Ama ben
Aşağıdakilerden hangisi hangileri ses kaydetmeye yarayan arkadaşlardandır?
Dan biri.
Yetinizi geliştirerek
Bitti arkadaşlar. Bu şekilde ayarladım. Koyalım. Kardeşime geldim arkadaşlar.